Manisa'da dev organizasyonlarla bugüne kadar dört Hamsi Festivali yapan Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festivali'ni on iki on sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihleri arasında Manisa Magnezya Form A V M arkası festival alanında yapacak.
Hadi devam ediyor ya.
Festivalde bir buçuk ton temizlenmiş Karadeniz hamsisi on sekiz Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü halka ücretsiz ikram edilecek.
Bir dakika bak. Bir dakika.
Karadenizli ünlü sanatçılar Selçuk Balcı, Davut Güloğlu ve yöresel sanatçıların birer konser vereceği festival haftasında yöresel ürünler de satışa sunulacak.
Bir söz vermiştin bana, hatırlatayım sana.
Mahmut Alioğlu'nun başkanlığını yürüttüğü Manisa Trabzonlular Derneği kahvaltılı bir basın toplantısı düzenleyerek festival haftası detaylarını basın mensuplarına açıkladı. Basın toplantısına Dernek Yönetim Kurulu üyeleri Nurgül Yılmaz, Profesör Doktor Mustafa Kazaz, Doktor Barış Kaya ve gazeteciler katıldı.
Onlar kaç dağıttılar?
Denizli'de bir ton civarında falan dağıttılar herhalde.
beşinci Hamsi Festivali ile Manisa'da Trabzon ve Karadeniz rüzgarı esecek. Festival etkinlikleri kapsamında Trabzon'un ve Karadeniz'in kültürel zenginliklerinin hamsi, horon ve Trabzon şarkılarıyla gerçek bir Karadeniz atmosferinin Manisa'ya taşınması amaçlanıyor. Hamsi Festivali'nin Manisa ve çevresinde yaşayan vatandaşlar için unutulmaz bir deneyim olması bekleniyor. Dernek yönetimi ve festival komitesi etkinliğin her yönüyle kusursuz yürümesi amacıyla titiz bir çalışma yürütüyor.
Bir dakika bak.
Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festivali hem Manisa hem de Trabzon kültürünün karşılıklı tanıtımına ve kaynaşmasına katkıda bulunacak. beşinci Hamsi Festivali hem Manisalıları hem de Trabzon kültürünü bir araya getirecek.
Bana hatırlatayım sana. Çok cilve etme bana.
on iki Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günü başlayacak olan Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festivali etkinlikleri on sekiz Şubat Pazar günü yapılacak Hamsi İkramı ve konserler dizisiyle son bulacak. Festival haftası etkinliklerinde ünlü Karadenizli sanatçılar Selçuk Balcı ve Davut Güloğlu birer konser verecek. Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festivali'ne yöresel sanatçılar Beste Özdemir, Sultan Bekçi, Ahmet Akgüz, Hikmet Cüre, Mustafa Dibiç, Paşa Ceylan, Taner Eyüboğlu ve kemençesiyle İhsan Aydın sırasıyla birer konser verecek. Horon gösterileriyle Osman Yardım Horon ekibi de festivalde yerini alacak. Manisa Trabzonlular Derneği'nin festival etkinlikleri programları çatısı altında yapılan Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festivali'nin ana sponsoru Osmanlı Ajans Fuarcılık ve Organizasyon Hizmetleri.
Hamsi festivalleri, konserler, il tanıtım günleri, yöresel ürünler festivalleri, sıcak satış standları ve yarışma organizasyonları gibi birçok alanda çalışmalar yürüten Osmanlı Organizasyon, dernek yönetimi ve festival komitesi ile beşinci Hamsi Festivali'nin her yönüyle kusursuz yürümesi amacıyla titiz bir çalışma yürütüyor. Ücretsiz ekmek arası hamsi ikramı ve Davut Güloğlu konseri ise on sekiz Şubat Pazar günü yapılacak. Manisa Büyükşehir Belediyesi, Yunus Emre Belediyesi ve Şehzadeler Belediyesi'nden festival etkinlikleri için hizmet desteği de alınacak.
Sayın bas, bas, basın mensupları, geleneksel hale getirdiğimiz Manisa Trabzonlular Hamsi Festivali'nin beşincisini on iki Şubat ile on sekiz Şubat tarihleri arasında Manisa Magnezyum Forum arkasında yapacağız. Ünlü sanatçıların da sahne alacağı Manisa Trabzonlular Derneği beşinci Hamsi Festival haftası detaylarını açıklama, açıklamak üzere siz gazeteci dostlarımızı bir araya kahvaltıda bir araya geldik. Festival süresince kurulacak olan yöresel ürün standları, yöresel sanatçıların vereceği konserler, kuymak ve hamsi ikramı olacak yapılacak. Ayrıca güzide şehrimiz Trabzon'umuzun gelenek ve göreneklerinin yanı sıra kültür, sanat, turizm yönüyle tanıtmayı, Karadeniz ve Ege kültürlerinin karşılıklı tanıtılmasının kaynaştırılmasını amaçlıyoruz. Festivalimiz on iki Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi günü başlayıp on sekiz Şubat iki bin yirmi dört Pazar günü sona erecektir. Festival haftası boyunca kurulacak standlarda gıda, süt ürünleri, yöresel gastronomi kültürleri, yöresel el sanatları, süs eşyaları, Trabzon bıçağı gibi yöresel ürünler ve araçlar satılacaktır. Tüm hafta boyunca horon ekibimiz, kemençeli sanatçılarımız ile konuklarımızı eğlenceli vakit geçirmeye çalışacağız. Manisa Magnezya Forum arkası festival alanında kurulacak sahnede ise on yedi Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi gün boyunca best sanatçılarımız Beste Özdemir, Sultan Bekçi ve Ahmet Akyüz'ün yöresel türkü ve şarkılarıyla konuklarımızın kulaklarının pasını silecek. on yedi Şubat Cumartesi günü saat on yedide ise Karadenizli ünlü sanatçı Selçuk Balcı sevenleriyle buluşacak, dillerden düşmeyen şarkılarını Manisalı, Manisa'da seslendireceği bir konser verecektir. on sekiz Şubat Pazar günü gününe gelindiğinde ise on iki otuzda Karadeniz'den özel saklama koşullarıyla Manisa'ya getireceğimiz bir buçuk ton temizlenmiş hamsi ekmek arasında misafirlerimize gün boyunca ücretsiz ikram edilmeye başlanacak. Festival alanının hamsi pişirme bölümünde ise bir taraftan hamsi ikram devam ederken alanın sahne kısmında farklı yöresel etkinliklerimiz gerçekleştirilecektir.
Hadi devam ediyor ya.
Tabii aynen.
Yaptılar da bak geliyor oradan, bak geliyor. Bir dakika bak. Bir dakika.
Program akışına göre saat on dört otuzda açılış konuşmaları gerçekleştirilecek. Açılış konuşmalarının ardından Trabzon Halk Oyunları ve Osman Yardım Horon ekibi gösterisini yap-, gerçekleştirecek. Yöresel sanatçılarımız Hikmet Çura, İhsan Aydın, Mustafa Dibiç, Paşa Ceylan ve Taner Eyüboğlu sırasıyla bir konser verecektir. Saat on yediye gelindiğinde ise Karadenizli ünlü sanatçı Davut Güloğlu türküleri ile alanı dolduran konuklarımıza muhteşem bir konser verecektir.
Kaçıracağım seni yaşım küçüldüm küçük. Kaybetmesi gibisine yanındaki.
Tıpkı Manisa gibi Şehzadeler şehri Trabzon'umuz da tarih, kültür, sanat ve medeniyetler beşiğidir. on iki on sekiz Şubat yirmi dört tarihleri arasında beşincisini yapacağımız festivalde Trabzon şehrinin tarihinin güven veren ve sanat kol kanat geren yapısının büyük etkisini göreceksiniz. Trabzon tarihten bu yana cesareti ve mertliği ile bu ülkenin çimentosu olmuştur. Bizim beş kırmızı çizgimiz vardır. Bunlardan biri vatan, diğeri bayrak, diğeri Atatürk, Trabzon, bir de diğeri de Trabzonspor'dur. Trabzon hoşgörü, dayanışma ve vatan duygularının çok yoğun yaşandığı bir şehirdir. Denizi, hamsisi, mezgiti, diğer balık türleri, lahana sarması, misir ekmeği, kuymağı, peyniri, helvası ve tüm gastronomi kültürleri ile çok tanınmış bir lezzet diyarıdır. Trabzon tarihi eserleri, Uzungöl'ü, yaylaları, turizm yatırımları ile yerel, e, yerli ve yabancı turistlerin akın ettiği muhteşem doğa güzelliğiyle sahip bir sahil kentidir. Horonu, kemençesi, türküsü ve kahramanları ile dillerden dillere destan bir şehirdir. Trabzon futbolda ve spor her alanında Anadolu'nun sesidir. Özetlediğimiz unsurların tamamını Manisa'ya eksiksiz olarak getirmemiz mümkün değil ama Trabzon'u temsil eden ana unsurlar olan hamsi, horon, Trabzon şarkılarını, türkülerini beşinci Hamsi Festivalimizde Manisalılar ve yakın çevreden gelen misafirlerimizin beğenisine sunacağız.
iki bin on iki yılında kurulan derneğimiz yapmış olduğu etkinlikler arasında geleneksel hale gelen Hamsi Festivalimizden beşincisini gerçekleştiriyoruz. Tüm Manisalılar, Egeliler ve festivalimize katılmak isteyenler herkesi on iki Şubat on sekiz Şubat tarihleri arasında Manisa Magnezya Forum arkası festival alanında yapılacak beşinci Hamsi Festivalimize ve ekmek arası hamsi yemeğe davet ediyoruz.